Herkese merhaba. Karşılaştırmalı Almanca kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün die Adverbien yani zarflar konusunun üçüncü videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda arkadaşlar modaladverbien yani durum zarflarını işleyeceğiz. Ancak konuya geçmeden önce bütün zarflarla ilgili bazı temel bilgileri kısaca aktar, aktarmak istiyorum. Önce bir zarfların tanımını, adverbien tanımını yapalım. Nedir? Fiiller, sıfatlar veya kendisiyle aynı görevdeki kelimeleri niteleyen ve onların durumunu, zamanını, sebebini, miktarını belirten sözcüklere zarf yani die Adverbien denir. Değerli arkadaşlar, Almanca'da zarflar niteliklerine göre dört ana gruba ayrılırlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. bir. Temporal adverbien yani zaman belirten zarflar. iki. Lokal adverbien yani yer belirten zarflar. üç. Modaladverbien yani durum belirten zarflar. Ve son olarak kauzal adverbien yani sebep belirten zarflar. Arkadaşlar, ilk önce bir durum zarfının tanımını yapalım. Bir işin, bir eylemin, bir fiilin nasıl yapıldığını anlatan ve eyleme sorulan wie yani nasıl sorusuna cevap veren kelimelere durum zarfları yani modaladverbien denir. Tanımlar her zaman izafidir, soyuttur, anlaşılabilmesi için örneklere ihtiyacımız vardır. Birinci örneğimiz Stellen Sie bitte die Vase vorsichtig auf dem Tisch. Bu cümlenin Türkçesi lütfen vazoyu dikkatlice masanın üzerine koyun. Öncelikle eğer biz bir cümlede zarf yani adverbien arıyorsak e, yapmamız gereken şey fiilleri bulmak ve fiillere sorular sormak. Bir, bu cümledeki fiilimiz stellen yani bir şeyi bir yere koymak, yerleştirmek. O halde sorumuzu soralım. Wie stellen wir vorsichtig, dikkatlice. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada yukarıdaki tanıma uygun bir şekilde fiili niteledi ve fiilen sorulan nasıl sorusuna cevap verdi. Vorsichtig kelimesi, o halde bu bizim durum zarfımızdır. Bir örneğimiz daha. Ich habe heute umsonst gearbeitet. Bu cümlenin Türkçesi ben bugün karşılıksız çalıştım. Yani parasız, bedava. Peki fiilimiz arbeiten, wie hast du gearbeitet diye sorduğumuzda nasıl çalıştın? Umsonst yani karşılıksız. Burada da hem fiili niteledi hem de nasıl sorusuna cevap vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi önemli bir sorumuz var. Almanca'da wie yani nasıl sorusuna cevap veren bir diğer kelime çeşidi de sıfatlardır. Yani adjektif. O halde ikisi arasındaki farklar nelerdir ve birbirinden nasıl ayırt edilir? E, malumunuz arkadaşlar birbirine benzeyen şeyleri birbirinden ayırt edebilmemiz için kıyas yapmamız gerekiyor, karşılaştırma. Bizim kanalımızın adı da karşılaştırmalı Almanca. O halde madem wie sorusu hem sıfatı, adjektifi hem zarfı bulduruyor, o halde e, aralarındaki farklara da bakalım.
Neler varmış? Ee, düşünün arkadaşlar, schnell kelimesi hızlı, cümle içerisinde sıfat olarak, adjektif olarak da kullanılabiliyor, adverbien olarak da kullanılıyor. Peki nasıl birbirinden ayırt edeceğiz? Nerede kullanılıyor? Nasıl kullanılıyor? Ee, örnek cümlelerimiz olsun. Birinci cümlemiz Mein Vater hat mir ein schnelles Auto gekauft. Bu cümlenin Türkçesi babam bana hızlı bir araba aldı. Burada schnell kelimesi auto kelimesinden önce kullanılmış. Ee, nasıl araba? Hızlı araba. Araba isim olduğu için hızlı ne oldu? Adjektif oldu. Fakat arkadaşlar dikkat ederseniz e, sıfatlar hemen isimden önce kullanılıyor ve isimlerin artikeline göre de ek alıyorlar. Burada artikel das, auto'nunki ve s takısını almış. Schnelles Auto. Ama aynı fi, kelimeyi, schnell kelimesini bir de zarf olarak cümle içerisinde kullanalım. Meine Tante fährt das Auto schnell. Bu cümlenin Türkçesi teyzem arabayı hızlı sürüyor. Wie fährt deine Tante? Schnell. Görmüş olduğunuz gibi fiili niteliyor, fiile sorulan soruya cevap veriyor. O halde burada schnell kelimesi zarf oldu, adverbien oldu. Peki e, adjektiften farklı olarak e, neyi görüyoruz? Bir, e, hemen kelimeden önce gelmek zorunda değil. İki, e, adjektif gibi bir son takı almak zorunda değil, yalın halde de kullanılabiliyor. Şimdi değerli arkadaşlar bir örnek daha verelim, daha iyi anlaşılsın diye. Mein Sohn hat in Mathe eine gute Note bekommen. Bu cümlenin Türkçesi oğlum matematikten iyi bir not aldı. Buradaki gut kelimesinin, iyi kelimesinin sıfat mı zarf mı olup olmadığına bakacak olursak bir defa not kelimesinden önce kullanılmış ve not isimdir. O halde adjektiftir. Ayrıca not kelimesinin artikeli die'dir ve e takısını almıştır. Demek ki arkadaşlar bu bir adjektif. Ama aynı kelime zarf olarak da kullanılabilir mi? Tabii ki. Mesela Ich kann nicht gut lesen dediğimizde ben iyi okuyamıyorum. Okuyamıyorum fiilimiz oluyor. Eylem, iş bildiren kelime. Nasıl okuyamıyorum? İyi okuyamıyorum. Wie kann ich nicht lesen? Gut. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada da durum zarfı oldu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere e, durum zarfları ya da zarflar ya da modaladverbien o kadar zor bir konu değil. Basit, e, ezberlenmesi gereken bazı e, kelimeler olarak karşımıza çıkıyor. E, herhangi bir ekstra özelliği de yok ama dediğimiz gibi bazı ufak tefek ayrıntılar var. Onları da bilmemiz gerekiyor. Ama onlardan bir tanesi de modal ve adverbien cümle içerisinde komparatif ve superlatif yani derecelendirme zarfı olarak da kullanılabilirler. Derecelendirmede birden fazla objenin karşılaştırması vardır. Nasıl oluyor o? Şöyle düşünün arkadaşlar, bir kelimemiz olsun. Wenig az, weniger daha az, am wenigsten en az. Bunları cümle içerisinde zarf olarak kullanacak olursak birinci örneğimiz Sigrun spricht wenig Französisch. Ne dedik? Sigrun Fransızcayı az konuşuyor. Nasıl konuşuyor? Az konuşuyor. Bir durum zarfı. Ama dediğimiz gibi bu e, Komparatif ve superlatif olarak da karşımıza çıkabilir. İkinci cümlede sie spricht Englisch weniger. O İngilizceyi daha az konuşuyor. Burada dikkat ederseniz bir karşılaştırma söz konusu Fransızca ve İngilizce arasında ve İngilizceyi daha az konuşuyor dedik. Ve arkadaşlar üçüncü cümlemizde am wenigsten spricht sie Spanisch. O en az İspanyolca konuşuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar derecelendirme zarfları da durum zarfı olarak kullanılabiliyor Almanca'da. Şimdi küçük bir ayrıntı. Almanca'da durum zarflarının derecelendirilmesi bazen sehr, çok, so, öyle, ganz, tam, bütün, gar nicht, hiç gibi kelimeler ile de yapılabiliyor. Örnek cümlemiz Ich fühle mich heute sehr schlapp. Arkadaşlar schlapp yorgun, bitkin demektir. Bugün kendimi bitkin hissediyorum. Hissetmek fiildir. Nasıl hissediyorsun? Bitkin. E, bitkin kelimesi e, durum zarfı ya da adverbien. Peki ne kadar bitkin diye sorduğunda çok bitkin, yani onu derecelendiriyor. Evet, burada sehr schlapp kelimesi arkadaşlar ne oluyor? Bir durum zarfı olarak karşımıza çıkıyor. Türkçe'de biz bunları birbirinden ayırt ediyoruz. Durum zarfı ve derecelendirme zarfı diye. Ama Almanca'da böyle bir derecelendirme zarfı e, ifadesi yok. İkisini beraber bir durum zarfı olarak e, ya da modaladverbien olarak anlatıyorlar. Bunu bu şekilde kabul ediyorlar. E, bir örneğimiz daha olsun. Der Mann spricht so fließend Französisch. Ne dedik arkadaşlar? Adam Fransızcayı çok akıcı konuşuyor. E, sprechen fiilimizdir. Nasıl konuşuyor? Fließend yani akıcı. Ne kadar e, akıcı? Çok. So. Evet, e, bir örnek daha. Ich habe ganz genau nicht verstanden, was Sie gesagt haben. Bu cümlenin Türkçesi sizin ne dediğinizi tam olarak anlamadım. Şimdi arkadaşlar burada fiilimiz e, verstehen anlamak, e, nicht verstanden anlamadım. Nasıl anlamadın? Ganz genau tam olarak anlamadım. Aslında genau kelimesi e, arkadaşlar aynı aynen manasına gelen bir fiildir ama burada ganz kelimesiyle e, ne yapılıyor? Derecelendiriliyor. E, Ganz genau nicht verstanden. Tam olarak anlamadım. Evet, şimdi arkadaşlar dediğim gibi çok fazla ayrıntı yok. Var olan ayrıntıları da gösterdikten sonra biraz alıştırma yapalım. Gelen talepler üzerine biraz daha fazla alıştırma cümleleri yazar mısınız diye bu konuda biraz fazla yazdım. Meseleyi daha iyi anlata, anlayabilmek için. Tabii bir dildeki bütün ad, e, durum zarflarını, modal adverbienleri göstermek, anlatmak, e, yazmak, bir videoya, bir konuya sığdırmak imkansız olduğu için biz burada e, belli başlı olanları, çok kullanılanları ele aldık, yazdık. Ama önemli olan arkadaşlar e, bir derste, bir konuda işin mantığını kavramaktır. Mantığını kavradıktan sonra artık Bilmediğiniz başka bir durum zarfını da çok rahatlıkla bulabilirsiniz veya bir e, adverbini kendi cümleniz içerisinde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz mantığını kavradıktan sonra. Bu cümlemiz şöyle. Ich habe die Sätze ordentlich ins Heft geschrieben. Bu cümlenin Türkçesi ben cümleleri düzgün yani düzenli bir şekilde deftere yazdım. Wie hast du geschrieben dediğimizde nasıl yazdın? Düzgün, düzenli bir şekilde. Schreiben fiili niteledi ve onunla birlikte kullanıldı. Wie sorusuna da cevap verdi. Ordentlich kelimesi ve durum zarfı yani modaladverbien oldu. İkinci örneğimiz Der Sänger singt wunderbar. Burada fiilimiz singen, şarkı söylemek. Ee, nasıl şarkı söylüyor? Wunderbar, mükemmel. Görmüş olduğunuz gibi yine fiili niteledi. Nasıl sorusuna cevap verdi ve ne oldu? Bir modaladverbien oldu. Arkadaşlar geçelim bir örnek daha. Das haben wir Ihnen schriftlich mitgeteilt. Mitteilen arkadaşlar bildirmek, paylaşmak manasına gelen bir fiildir. Ee, biz bunu size yazılı olarak bildirdik manasına geliyor bu cümlemiz. Nasıl bildirdik? Yazılı olarak. Schriftlich. Nasıl sorusuna cevap verdi. Fiille beraber kullanıldı. Fiili niteledi arkadaşlar. Ve durum zarfı yani modaladverbien oldu. Am Morgen sollen wir alle pünktlich kommen. Bu cümlenin Türkçesi pazartesi hepimiz zamanında gelmeliyiz. Arkadaşlar fiilimiz kommen ama tabi sollen fiiliyle beraber kullanılmış. Türkçe'de de öyle gelmek ve melimalı gelmeliyiz. Nasıl gelmeliyiz? Pünktlich yani zamanında, dakik olmalıyız. E bu durumda bu kelime ne oldu? Fiille beraber kullanıldı. Nasıl sorusuna cevap verdi ve durum zarfı modaladverbien oldu. Bir örnek daha. Sie müssen dieses Thema auswendig lernen. Arkadaşlar auswendig demek ezberlemek, ezbere bir şeyleri öğrenmek demek. Burada fiilimiz lernen, öğrenmek. Nasıl öğrenmelisiniz? Ezbere öğrenmelisiniz. Yine auswendig ne oldu arkadaşlar? Ee, durum zarfımız modaladverbien oldu. Bir örneğimiz daha. Können wir das anders machen? Bunu farklı bir şekilde yapabilir miyiz? Buradaki fiilimiz arkadaşlar machen können yani yapabilmek ve sorumuzu sorduğumuzda nasıl diye anders yani farklı, farklı bir şekilde diye cevap alıyoruz. Burada da anders kelimesi arkadaşlar modaladverbien oldu. Bir örneğimiz daha. Mein Kind geht gerne in die Schule. Bu cümlenin Türkçesi benim çocuğum okula severek, isteyerek gidiyor. Gehen fiili var. Gitmek anlamına geliyor. Wie geht mein Kind in die Schule? Nasıl gidiyor? Tabii ki gerne, severek ve isteyerek. O halde bu da arkadaşlar bir modaladverbien durum zarfı oldu. Bir örneğimiz daha. Er wird sicherlich die Prüfung bestehen. Bu cümlenin Türkçesi o muhakkak, kesin, kesinlikle sınavı geçecek. Arkadaşlar burada da sicherlich kelimesi her ne kadar e, şuna da aldanmayın, Prüfung isimden önce kullanılmış olsa da aslında fiili niteliyor. Nasıl geçecek? Kesin geçecek. Bu yönüyle arkadaşlar isimden önce kullanılsa bile fiili nitelediği için ve fiile sorulan nasıl sorusuna cevap verdiği için buradaki sicherlich kelimesi bir durum zarfı, bir modal adverbien oldu. Ve son örneğimiz Der Lehrer hat nur vormittags Zeit. Şimdi arkadaşlar bu cümlenin Türkçesi öğretmenin sadece öğleden önceleri zamanı var. Burada e, fiilimiz Almanca'da hat, haben fiili. Türkçe'de dikkat ederseniz hiç fiil yok. Zamanı var diyoruz. Var aslında isimdir. Ama bunu Türkçe şöyle düşünün. Zamanı olmak gibi düşünün. Evet, bu durumda da vormittags bir temporal adverbien. Nur ise arkadaşlar bir modal adverbien haben fiili ile beraber kullanılmış, onu nitelemiş, ona sorulan nasıl sorusuna cevap veriyor ve burada da arkadaşlar bu bir modal adverbien oldu. Evet, görmüş olduğunuz üzere kolay ama öğrenilmesi gereken bir konu. Kolay da olsa çalışılmayan, bilinmeyen hiçbir şey, ya daha doğrusu bir şeyin kolaylığı zorluğu bilmekle ilgilidir. Bildiğiniz şey size kolay gelir, bilmediğiniz şey size zor gelir. Bilmek için de buna emek vermek lazım, zaman harcamak lazım. Ee, arkadaşlar bundan sonra muhtemelen işin mantığını kavradınız ve cümledeki bütün modal adverbienlerini bulabilirsiniz. Kendi e, konuşurken de cümle içerisinde bunları kullanabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmanızı sizden rica ediyoruz arkadaşlar. Hep beraber büyüyoruz. Ee, inşallah e, bu desteği esirgemeyeceğinizi düşünüyoruz. Konuyla ilgili diğer videolarımız da ekranda. E, peş peşe izlerseniz sizin için daha faydalı olur arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, son konumuz olan kauzal adverbini işleyeceğiz. Böylece bu zarflar konusunu bitirmiş olacağız. O zamana kadar kalın sağlıcakla, hoşça kalın.